Kars, doğunun en doğusunda yaşanabilir bir şehir. Kars'ın kalesi, havası, kışı, yazı özel bir şehir. Ben Karslıyım ve Kars'ta yaşamışım. Şimdi bir Karslı olarak, bir kadın girişimci olarak sokaktaki bu kalabalığı görünce yaptığım işin başarısını hissediyorum.
Güzel.
Ben çok gezen ama analiz eden,
Ha, çok güzel.
gözlemleri olan bir yapıdayım. Dışarıya gittiğim zaman oraları, Kapadokya'ya gittim. Orayı kalabalık görünce benim memleketimde neden bu yok? Orada bir dizi çekiliyor. Eski bir konağa götürdüler beni. Ben orada çok üzüldüm. Bizde de Rus binaları var.
Evet.
Biz niye bunları tanıtamamışız turizme, dışarıya? İşte hep bu düşüncelerin birleşerek, bir kaz evi kurarak Kars'ı yurt içi ve yurt dışına tanıtmak kısmeti oldu.
Tanıttınız. Evet, ne güzel.
Ben bu şehri bir tabak yemekle uluslar arasına taşıdım. Dünya kamuoyuna taşıdım.
Evet, çok güzel.
Kars denilince değil ulusal, uluslararası herkesin aklında Kars'la kaz var. Çünkü Kars'la kazı özdeşleştirdim.
Hı hı.
Ben talebe hitap ettikçe kaz yetiştiriciler çoğaldı.
Bir de bir sürü hanıma da örnek olmuşsunuzdur.
Kadın emeğini ekonomiye dahil ettim.
Evet. Evet, çok güzel. Sizlerden ilham
Kars'ın ilk kadın girişimcilerinden.
Evet.
almışlardır bayan girişimcilerden.
Bir rol modeli oldum.
Evet.
İnsanlar rol modeliyle yürür. İlk ticaret hayatına birkaç bileziğimi bozdurarak evde tuhafiye malzemeleri satarak başladım.
Yani
Ama bu keyif değildi, bu hobi değildi. Bu ihtiyaçtı. İhtiyaçtan yola çıktım. Örgü makinesi aldım. Daha sonra yetiştiremedim, bir örgü makinesi daha aldım. Şimdi görmek vizyondur. Eğer yarını görebiliyorsan ve onu pekiştirebiliyorsan bu ticarette stratejidir. Fırsatları değerlendirmedir. O işi
o bir ayrı bir yetenektir bir kere. Onu herkes yapamaz.
2006'ya kadar, 90'da başladığım işi 2006'ya kadar devam ettirdim. 2006'ya geldiğimde bir başımı kaldırdım ki bu işin modası geçmiş, ördüren yok, alan yok. Ne yapabilirim? 90 öncesi sefalete dönmek istemiyorum. Çünkü insan hayatında istemek kadar kötü bir şey yoktur. İstemek insanın onurunu zedeliyor. Hoş geldiniz, merhaba.
Ne yapabilirimle yola çıktım. 4 masayla günlük yemekler yaparak başladım. O süreçte 6 ay orayı çalıştırdım. O süreçte Kars'ta bir yöreselin olmadığını fark ettim. Örgü makinaları gibi. Ve en özel yemeklerini evimde, babamın evinde gördüğüm, bildiğim yemeklerle, anneannemin, babaannemin yaptığı yemeklerle ben menü oluşturdum. Çoğu kimse beni amatör gördü. O zamana kadar Kars'ta birkaç esnaf lokantası var. Erkek restorancılar.
Bir de size kimse güvenmemiştir de değil mi? Yani hem bayan girişimcisiniz, Hem yeni şeysiniz.
tabii. Evet, esnaf lokantaları vardı. Ben yöresel çalışmaya başladım. Dediler ki o kadın başladı ama ya 3 aydır ya 6 ay. Oysa ben bu şehre bir menü sundum ve bir fikir verdim. 2009'da ben İspanya'ya gittim. Orada flamenkoları izledim. Geldim burada Kafkas'ı, akordiyonu, Kafkas'ı oynattım. Dedim ki biz neden bu destinasyonu turizme sunmuyoruz? Turizm bunu neden tanımıyor? Flamenko'dan eksik bir oyun ritmimiz, bir müziğimiz, bir dansımız eksik değil. Öylesine dansçılar da kazanıyor, çalanlar da, otelciler de hepsi çoğaldı. Bu bir çarpanları yüksek oldu bunun. Fakat
Ekonomiye büyük bir katkınız olmuş yani. Hem de Kars'ın tanıtımı.
Kadına cesaret, kadına cesaret, ekonomiye de can verdi. Benden sonra kadın girişimciler, iş yerlerinde çalışan kadınlar çoğalmaya başladı. Bu işi başardığımın ispatıdır.
Maşallah.
Teşekkür ederim.